Merhaba sevgili dostlar, rüyada kayıp eşyayı bulmak ne anlama gelir? Bu rüya, kişinin hayatında kaybettiği, unuttuğu ya da ihmal ettiği önemli bir şeyi tekrar kazanacağına işaret eder. Genellikle maddi veya manevi anlamda bir kazanca, kurtuluşa, iç huzura veya çözüm arayışa delalet eder. Detaylı yorumları. birinci. Kaybolan kıymetin geri gelmesi. Kayıp eşya, rüya sahibinin hayatında değer verdiği ama bir süreliğine uzaklaştığı veya kaybettiği bir durumu, insanı veya fırsatı temsil eder. Bu rüyayı görmek, o değerin yeniden elde edileceği anlamına gelir. İkinci. Unutulan değerlerin hatırlanması. Rüyada kayıp eşya bulmak, kişinin kendi içinde farkında olmadan ihmal ettiği yönlerini veya yeteneklerini yeniden keşfedeceğine işaret eder. Kendine güvenin artması ve kişisel gelişim anlamı taşır. Üçüncü. Maddi kazanç ve bolluk. Maddi anlamda kayıp bir şeyi bulmak, ekonomik anlamda beklenmedik bir gelir ya da fırsatın kapıda olduğuna delalet eder. Özellikle uzun süredir devam eden maddi sıkıntıların sona ereceği habercisidir. Dördüncü. İlişkilerde düzeltme. Rüyada kayıp bir eşyayı bulmak, kaybedilmiş bir dostluğu, sevgiyi veya aile bağlarını yeniden kurmak anlamına da gelir. Geçmişte yaşanmış kırgınlıkların son bulacağına, barış ve huzurun hakim olacağına işaret eder. Beşinci. Zorlukların üstesinden gelmek. Kayıp bir şeyi bulmak, zorluklarla başa çıkıp çözüme ulaşmaya, karanlık dönemlerin sonuna gelmeye yorumlanır. Rüyayı gören kişi, sabırlı ve kararlı olursa başarıya ulaşır. Dikkat edilmesi gereken noktalar. Bulunan eşyanın ne olduğu önemlidir. Para, yüzük, anahtar gibi farklı eşyalar farklı anlamlar taşır. Eşyanın durumu, temiz mi kirli mi, sağlam mı kırık mı, rüyanın yorumunu etkiler. Sağlam ve temiz eşyalar olumlu gelişmeleri gösterir. Rüyanın hissi ve rüya sahibinin o anki ruh hali de yorumda dikkate alınmalıdır. Sonuç olarak, rüyada kayıp eşyayı bulmak, hayatınızda eksik ya da kaybolmuş gördüğünüz bir şeyi yeniden kazanacağınızın, şans ve huzurun size doğru yaklaşmakta olduğunun işaretidir. Sabırlı olun, iyi niyetle ilerleyin, beklediğiniz güzel gelişmeler çok yakında gerçekleşecektir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Bir başka yorumda görüşmek üzere, hoşça kalın.